Ha, bu da ne? Neredeyim ben? Vay canına, her şey kare. Ben hariç. Biraz yemek bulmam lazım. Ay, acıktım. Ay, bir inek. Bunu nasıl öldüreceğim? Galiba yumrukla. Gel inek. İnek. Hadi ama yemeğe ihtiyacım var. El. Hadi ama iyice acıkmaya başladım. Ha. İşte bu. İğrenç. Bir dahaki sefere pişirmem gerek. Hava kararıyor. Biraz odun toplamam lazım. Hemen birazcık odun toplamalıyım. Ah! Oh! Bu acıttı. Ama oduna ihtiyacım var. Tamam. Bunu başarabilirim. Ah. İşte bu be. Harika. Biraz buraya. Biraz şu. Bir dakika. Oh, merhaba dostum. Merhaba. Hey. Tamam. Kavga mı istiyorsun? Tamam. Gel bakalım. Hadi hazırlan. Biraz daha mı? Geber. Ah! Ah! Hayır, örümcek. Olamaz. Ah! Eğer videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Ve abone olabilirsiniz. Ve Facebook sayfamızda ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.